Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için farklı farklı kaynaklardan bir deneme hazırlamak istedim. Bakalım durumlar nasıl? Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bu arada paylaşım EKPSS, Ortaöğretim, Ön Lisans ve ÖABT için ortaktır. Değerli arkadaşlarım, faydalanabilirsiniz. Şimdi ilk soruya baktığımızda yukarıdakilerden hangileri Göktürk ve Uygurların ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Devletlerin özelliklerini mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Şimdi ilk önce baktığımızda kendilerine ait alfabelerinin olması. İkisinin de kendisine ait alfabesi var. Uygurların 18 harf, Göktürklerin 38 harfi değil mi? Doğru mudur? Doğrudur. Bir olmayan yerleri eleyelim. Gitti. Tamam. Şurası da gitti. Tapınak mimarisinde ilerlemeleri. Göktürkler konar göçer bir yaşam tarzına sahipti. Uygurlar yerleşik hayata geçmişlerdi. O yüzden 2'yi eliyoruz değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Yazılı eser bırakmaları. Göktürk kitabeleri en önemli eserlerindendi. Uygurların ise Sine, Uşi yazıtları vardı değerli arkadaşlarım. Bu da doğrudur. 3'ü de alabiliriz. Tamam. Kendi destanlarını oluşturmaları. Göktürklerin Ergenekon ve Bozkurt destanları vardı. Uygurların göç ve türeyiş. Bu da doğrudur. Çinliler tarafından yıkılmaları. Hayır, Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkılmıştı. Değerli arkadaşlar, bunu eledik. Cevabımız 1, 3 ve 4 olacaktır. Bu şekilde. Geldik diğer bir sorumuza. Kişileri bilmemiz lazım. Karşımıza çıkabiliyor. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Batı dünyasında Avicenna olarak bilinir. Azimut halkası adı verilen büyük boyutlu bir astronomik gözlem aleti icat etmiştir. Tıp alanında yazdığı El Kanun Fit Tıp adlı eseri 19. yüzyıla kadar Avrupa'da ders kitabı olarak okutulmuştur. Değerli arkadaşlarım, Avicenna olarak bilinen kişi tabii ki İbni Sina'dır. Gazali, İmam Gazali, Nizamül Mülk tarafından Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisi olarak atanmıştı. Elkindi ilk İslam filozofu olarak bilinir. Farabi Muallim Sani yani ikinci öğretmendir. İbn Rüşd Averroes olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada İbn Sina'dır. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türk İslam kitapları ile camilerde ortak kullanılan süsleme sanatlarından biridir? Türk İslam Devletleri döneminde yazılan bir kitabın görsel güzelliğini ortaya çıkartan sanat dallarından bazıları camilerin üst süslemelerinde de kullanılmıştır. Değerli arkadaşlarım, güzel yazma sanatı hangisiydi? Tabii ki hattı. En önemlisi Amasyalı Yakut'tu. Osmanlı Devleti'nde Şeyh Hamdullah vardı biliyorsunuz ki. Minyatür küçük resimdir. Bununla alakalı değil. Çiğnicilik olamaz. Cilt. Ciltçilikle uğraşan kişilere ne diyorduk? Mücellit diyorduk. Fresk duvar resimleriydi. Cevabımız burada hat olacaktır.
Devam ediyoruz. Osmanlı tarihine bakalım. Padişah Yıldırım Beyazıt. Yukarıdakilerden hangileri Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşmiştir? Niğbolu Savaşı. Avrupa'nın en güçlü şövalyeleri bozguna uğratıldı ve Sultan-ı İklim-i Rum unvanını aldı değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Edirne'nin başkent yapılması Hüdavendigar dönemidir. O yüzden bunu eledik. Şeyh Bedrettin isyanı Çelebi Mehmet dönemidir. Bunu da eledik. Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisar Yıldırım Beyazıt. Rumeli Beylerbeyliği keza aynı şekilde Hüdavendigar dönemidir. Cevabımız 1 ile 4 olacaktır. Gitti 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 gitti. Devam edelim. Diğer bir sorumuzda sorumuz şu şekilde. Yeniçerilere ok, yay, kılıç, zırh, tüfek, barut, kurşun gibi silah ve savaş malzemelerini temin etmekle görevli olan askeri sınıfı aşağıdakilerden askeri sınıf değerli arkadaşlarım. Yeniçerilerin silahlarının bakım ve onarımını yapan tabii ki cebecilerdir. Humbaracılar mayın mermi, sakalar, su işlerinden sorumlu beşliler beşli grup halinde dolaşırlar. Lağımcılar tünel kazarlardı biliyorsunuz ki cevabımız cebecilerdir. Devam edelim diğer bir sorumuza. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Osmanlı Devleti'nde Hoca Sinan Paşa, Molla Lütfi, Mirim Çelebi ve Takiyüddin Mehmet gibi bilginler aşağıdaki alanların hangisinde yaptıkları çalışmalarla ön plana çıkmıştır? Eminim ki çoğu arkadaşım cevabı Takiyüddin Mehmet'ten çıkarmıştır. 3. Murat döneminde biliyorsunuz ki İstanbul'da rasathane açmıştı değerli arkadaşlarım. Tarih değil. İlk tarih yazıcısı kimdi? Mustafa Naima Efendi'ydi. Matematik ve astronomi bilgini kimdi değerli arkadaşlarım? Ali Kuşçu. Coğrafya alanında da önemli kişiler vardı. Tefsir. Cevabımız burada astronomi olacaktır. Geldik diğer bir sorumuza. Diyor ki Haçlılara karşı verdiği başarılı mücadelelerden ötürü Abbasi Halifesi tarafından kendisine Sultan-ı İklim-i Rum unvanı verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Bey Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. 1. Murat savaş sırasında şehit düşmüştür. Hüdavendigar. 2. Murat hayır babası olarak bilinir. Çelebi Mehmet devletin ikinci kurucusu olarak bilinir. Cevabımız burada Yıldırım Beyazıt'tır. Devam ediyoruz. Kanuni döneminde gerçekleşen bu seferler aşağıdaki devletlerden hangisine karşı yapılmıştır? Irakeyn Seferi, Tebriz Seferi, Nahçıvan Seferi. Şimdi Akkoyunlarla Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'nı gerçekleştirdi değil mi? Bu değil. Şeybaniler hayır. Şeybanilerle Babürleri silelim. Memlüklerle hangi savaşlar yapılmıştı? Mercidabık ve Ridaniye değil mi? Bunu da eledik. Buradaki cevabımız Safevilerdir. Ki zaten bunların sonucunda 1555 yılında ilk resmi antlaşma olan Amasya Antlaşması imzalanacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim.
Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisiyle Osmanlı Devleti Karadeniz'e hakim tek devlet olma özelliğini kaybetmiştir? Kırım'ın Osmanlı hakimiyetine girmesinden itibaren Karadeniz'de Osmanlı egemenliği güçlenmiştir. Padişah kimdi? Fatih Sultan Mehmet Han'dı değil mi? Kırım'ı alan padişah. Şimdi Aynalı Kavak Sözleşmesi ile Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı. Bu değil. Pasarofça Antlaşması ile Batı'nın üstünlüğü kabul edildi. Ziştovi 1791 yılında Avusturya ile imzalandı. Osmanlı küçük çapta toprak kaybetti. Küçük Kaynarca'yı bırakalım. Belgrad Antlaşması Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız olmuş ve Osmanlı Karadeniz'e hakim tek devlet olma özelliğini kaybetmişti. Ayrıca Ruslar Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmiş ve Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödemiştir. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Buna benzer bir soru gelebilir. Dikkat ediyoruz. Batılı ressamlara yaptırdığı portrelerini devlet dairelerine astırarak toplumda resim sanatına karşı var olan olumsuz tutumun yumuşamasına, böylece Osmanlı'nın son döneminde önemli ressamların yetişmesine ortam hazırlayan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız 3. 2. Mahmut'tur. 3. Mahmut ya. 3. Selim'de değerli arkadaşlarım Suzi Dilara İlhami. 3. Selim döneminde biliyorsunuz ki devlet matbaası oluşturuldu. İlk daimi elçilik Londra'da açıldı. Abdülaziz dönemi yurt dışına çıkan ilk Osmanlı padişahı Abdülaziz'dir. Abdülhamid marifperver olarak bilinir. Abdülmecit biliyorsunuz ki ilk kız rüştiyeleri bu dönemde açılıyor. Karıştırmayın. İlk kız öğretmen okulu Abdülaziz, ilk kız rüştiyeleri Abdülmecit'tir. Abdülmecit önemli Osmanlı padişahlarından biridir. Cevabımız burada hayır babası değil. Halk tarafından, yani çoğu kişi tarafından Gavur Padişah olarak adlandırılan 2. Mahmut'tur değerli arkadaşlarım. Çünkü çok fazla sayıda ıslahat yapmıştı biliyorsunuz ki. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. İkinci Meşrutiyet'in ilan edildiği dönemde Bosna Hersek'i topraklarına kattığı ilan edilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevaba geçmeden önce değerli arkadaşlarım, lisansta 14 soru inkılap tarihinden, 7 soru Osmanlı tarihinden geldi. Zaten bu sorular lisansa göre hazırlandı. Yani ÖSYM'nin mantığı değişmeyecek. Yine öyle gelecek, inkılap tarihine yoğunluk vermenizi istiyorum. 14 soru büyük ihtimal yine gelecektir. Bosna Hersek'i ilhak ettiğini duyuran Avusturya Macaristan'dır. Değerli arkadaşlarım, Rusya ile İngiltere biliyorsunuz ki Reval görüşmelerinde bir araya gelmişlerdi. İtalya ile Trablusgarp Savaşı yapılacaktı. Fransa, hayır, Sırbistan Berlin Antlaşması ile bağımsız olacaktı. Balkan Savaşları'nda Osmanlı'nın rakibi olacaktı. Cevabımız Avusturya Macaristan'dır. Ayrıca 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasında Girit işgal edilmiş ve Bulgaristan bağımsız olmuştur.
Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Birinci Balkan Savaşı sonunda yapılan Londra Antlaşması'ndaki aşağıdaki devletlerden hangisinin diğer Balkan devletlerinden daha fazla toprak kazanması 2. Balkan Savaşı'nın çıkmasına neden olmuştur? Birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda en karlı olan devlet hangisiydi? Tabii ki Bulgaristan'dı. Birde olmayıp da ikide olan devlet Romanya'dır. Birinci Balkan Savaşı'nı başlatan Karadağ'dır. Sırbistan, Yunanistan. Cevabımız D şıkkıdır. Devam edelim diğer sorumuza. 1889 yılında Jön Türklerin askeri kanadı tarafından kurulan ve 2. Abdülhamit yönetimine karşı muhalefet ederek Kanuni Esası'nın yeniden yürürlüğe koyması için mücadele eden örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Kısaca ne diyor biliyor musunuz? İkinci Meşrutiyeti ilan ettiren örgütü bizden istiyor. Hürriyet ve İtilaf kurucuları arasında Damat Ferit yer almaktadır. Bunu unutmuyoruz. Askeri kolu Halaskar-ı Zabıtan'dır. Bunlar İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuştu. Ahrar Fırkası'nı kuran Prens Sabahattin'dir. İlk kurulan parti olarak bilinir. Prens Sabahattin Reddi İlhak İzmir'in işgali sırasında kurulmuştur. İttihat ve Terakki'yi bırakalım. Sulh ve Selameti Osmaniye milli varlığa düşman cemiyeti. Değerli arkadaşlarım, cevabımız İttihat ve Terakki olacaktır. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Wilson ilkelerinin maddelerinden hangilerinin sömürgecilik yönetimlerinin sona erdirilmesine yönelik olduğu savunulabilir? Şimdi iki madde var. İkisi de İngiltere ve Fransa'nın hoşuna gitmiyor. Bakalım, boğazlar bütün devletlere açık olacak. Burada eşitlik var. Sömürgecilikle alakalı bir durum yok. Bunu eledik. Gitti gitti. Ulusların gelişmesini engelleyen ekonomik sınırlamalar kaldırılacak. İngiltere ve Fransa bunu beğenmedi. Her ulus kendi kaderini belirler. Biz buna self determinasyon diyoruz. Sömürgecilik yöntemleri burada sona erdirilmek isteniyor. Ki zaten bu iki devlet Paris Konferansı'nda sömürgecilik, yani sömürgeciliği değiştirerek manda ve himaye terimlerini kullanacaktı biliyorsunuz ki. Cevabımız E şıkkı. ABD'nin tepkisini çekmemek için. Misak-ı Milli. Beklediğim soru tipi. Misak-ı Milli kararları ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine savunulamaz? Hangisi savunulamaz? Şifremiz neydi? Şifremiz borakstı değil mi değerli arkadaşlarım? Boğazlar, Osmanlı borçları, referandum yani halk oylaması, azınlıklar, kapitülasyonlar, sınırlar. Bakalım milli ve bölünmez bir Türk vatanının sınırları belirlenmişti. Sınır var mı? Var. Gitti. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlar Mebusan Meclisi tarafından onaylanmıştır. Biliyorsunuz ki kararlar alındı. İlk defa milli sınırlardan bahsedildi ve son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edildi. Tamamdır. Türk milletinin kabul edebileceği barış şartları açıklanmıştır. Misak-ı Milli ulusal yemin demek zaten. Türk halkının bağımsızlık ve ülke bütünlüğünün korunması konularındaki kararlılığı tüm dünyaya ilan edilmiştir. Londra Konferansı'nda bunu ilan edecekti. Yeni kurulacak Türk Devleti'nin ulusal egemenlikten ödün vermeyeceği. Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik yoktur. Cevabımız E şıkkıdır. Öncelik bağımsızlıktı değerli arkadaşlarım.
Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri TBMM'ye karşı çıkarılan ayaklanmaları bastırmak amacıyla alınan önlemler arasında gösterilemez? Bakın dikkat edin. TBMM'ye karşı çıkarılan ayaklanmaları bastırmak için. Tekalifi Milli Emirleri Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal tarafından çıkarılan emirlerdir. O yüzden bunu eledik. Hıyanet-i Vataniye ve İstiklal Mahkemeleri alınan tedbirler arasındaydı. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Taarruz Savaşı'na örnek olarak gösterilebilir? Kurtuluş Savaşı'nda yapılan savaşlar savunma ve taarruz savaşları şeklinde ikiye ayrılır. Şimdi değerli arkadaşlarım, 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir, Kütahya, Sakarya Meydan. Bu dördü Yunanlıların taarruz savaşıdır ve Türklerin savunma savaşıdır. Ancak başkomutanlık yani Dumlupınar yani Rum Sındığı Savaşı başkomutanlık meydan muharebesi, Türklerin taarruz savaşı olup Yunanlıların savunma savaşıydı ki zaten Türkler galip geliyor. Sözü unutmuyoruz sözü. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Sakarya Meydan Muharebesi, hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Eskişehir Kütahya'dan Mustafa Kemal eğitime verilen değeri ortaya koymuştu biliyorsunuz ki. Maarif Teşkilatı'nı toplamıştı, Maarif Kongresi'ni. İkinci İnönü İsmet Bey'e gönderilen telgraf, siz orada sadece düşman değil milletin maküs talihini de yendiniz. Devam edelim diğer sorumuza. Kurtuluş Savaşı'nın cephelerini kapatan antlaşmalar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi Doğu cephesini kapatan 3 Aralık 1920 Gümrü Antlaşması Kazım Karabekir. Batı cephesi Mudanya ile kapanacaktı değerli arkadaşlarım Büyük Taarruz'dan sonra. Güney cephesi tabii ki Ankara 1921. Bakalım. Kars'ta doğu sınırımız kesinlik kazanıyor değerli arkadaşlarım. Bunu eledik. Ankara ile Güney, Moskova, Sovyet Rusya ile imzalandı. İki şık kaldı elimizde. 2 Mudanya, 3 cevabımıza ulaştık. Burada Mondros'u vermiş. Mondros'ta Osmanlı fiilen sona ermişti. Mudanya ile hukuken sona eriyordu. Cevabımız B şıkkı. Bunun da şifresi vardı biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi bu savaşın sonuçlarından biri değildir? Düzenli ordunun ilk zaferi olan 1. Yunan Savaşı'nın hem iç politikada hem de dış politikada çok önemli sonuçları olmuştur. Şifremiz neydi? Şifremiz milattı değil mi? Sıralama değil. Bakın yanlış bilgi olmasın, sıralama değildir. 1. Yunan Savaşı'nın sonuçlarıdır. Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan ile Dostluk Teşkilatı Esasiye. Bakalım Türkiye'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye. Doğru mudur? Doğrudur. Aldık. İstiklal Marşı'nın kabulü, Mehmet Akif Ersoy. İtilaf Devletleri'nin TBMM'yi Londra Konferansı'na davet etmesi, Fransızların Güney Anadolu'daki işgal ettikleri bölgelerden çekilmesi. Bırakalım. Türk-Afgan dostluğu. Tamamdır. Güney Anadolu'da işgal ettikleri yerleri 2. Yönü'den sonra boşaltmaya başlıyorlar. Sakarya'dan sonra tam boşaltıyorlar. Cevabımız D şıkkıdır. 1. Yönü Savaşı'nın sonucu değil.
Devam edelim diğer bir sorumuza. Bakalım. Lozan Antlaşması'ndan sonraki süreçte dış politikada yaşanan yukarıdaki sorunlardan hangilerinin misak-ı milliye uygun olarak çözüme kavuşturulduğu savunulamaz. Lozan'dan sonrası diyor değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Şimdi Musul 1926 yılında Ankara Antlaşması ile kime bırakılmıştı? Irak'a bırakılmıştı. İngiltere'nin güdümündeki Irak. O yüzden misak-ı milliye uygun olarak çözülmedi. Hatay 1939 yılında ana vatana katıldı. Misak-ı milliye uygun. Boğazlar 1936 Montreux ile misak-ı milliye uygun çözüldü. Buradaki cevabımız ne olacaktır? Yalnız bir, yani Musul olacaktır. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Bu duruma gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? İtilaf devletleri Yunanlara destek vermelerine rağmen TBMM'nin askeri başarılarını önleyemeyince diplomatik yollar kullanmışlardır. Birinci Yunan Savaşı sonrasında Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması. Şimdi çoğu arkadaşım bunu her zaman karıştırıyor. Diyor ki hocam Sovyet Rusya'da itilaf değil miydi? Çarlık Rusya itilaftı değerli arkadaşlarım. Sovyet Rusya yeni kurulan bir devlettir Lenin tarafından. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Sovyet Rusya ile İtilaf devletlerinin arası iyi değildi. İtilaf devletlerinin Sakarya Zaferi sonrasında ateşkes teklifi Ankara Antlaşması'nı aldık mı? Aldık. İnönü Zaferi sonrasında Londra Konferansı'na İtalya tarafından çağrılmıştı. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız 2 ile 3 olacaktır. Karıştırmıyoruz. Devam edelim. Hızlı gitmiyorum değil mi? Türk Medeni Kanunu ile Türk kadını haklarından hangilerini elde etmiştir? Seçimlerde oy verme. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Her zaman da belirtirim. Medeni Kanun'da seçme ve seçilme hakkı yok. 5 Aralık 1934 yılında milletvekili seçme ve seçilme hakkı elde edeceklerdi. İstediği meslek var. Mirastan eşit pay alma var. Ancak seçim yoktu değerli arkadaşlarım. Cevabımız o yüzden ne olacaktır? 2 ile 3 olacaktır. Geldik diğer bir sorumuza. İlkeler. İlkelerle ilgili anahtar kelimelerimizi bilmemiz lazım. Onunla ilgili paylaşım var. 5 dakikalık paylaşım. Ona göz atabilirsiniz. Atatürk, bir toplum aynı amaca bütün kadınları ve erkekleriyle beraber yürümezse ilerlemesine ve uygarlaşmasına teknik bakımından olanak, ilmi bakımdan olasılık yoktur. Şimdi bazı arkadaşlar bütün kadınları ve erkekleri beraber görünce direkt halkçılığa atlamıştır. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok. İlerleme ve uygarlaşma diyor canımın cananları. İlerleşme ve uygarlaşma bizi neye götürür? İnkılapçılığa götürür. Cumhuriyetçilik, ulus egemenliği, milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, bağımsızlık, laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim. Cevabımız inkılapçılıktır. İnşallah bununla düşmediniz. Geldik diğer bir sorumuza.
8 Temmuz 1937'de Türkiye'nin de katılımıyla imzalanan Sadabat Paktı'na yukarıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? Şifremiz neydi? Şifremiz İran atıydı değil mi? İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Bakalım varlar mı? Varlar mı ne ya? Aman tanrım. İran var mı? Tamamdır. Irak var. Suriye var mı değerli arkadaşlarım? S harfi bile yok. O yüzden bulunmamıştır, katılmamıştır dediğine göre yalnız 3. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı sürerken 23 Şubat 1945'te Almanya'ya savaş ilan etmesinde amaçlarından hangileri etkili olmuştur? Savaşın sonlarına doğru Türkiye, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Bundaki amaç tabii ki Birleşmiş Milletler'e üye olmaktı. Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almakla alakalı bir şey yoktur. Balkan Savaşları'nda Türkiye yoktu. Osmanlı vardı. Bunu bir eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri arasında hangi konferansta kurulacaktı? San Francisco Konferansı. Boğazların uluslararası statüsünü değiştirmek. Zaten Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Türkiye'nin denetimi altına girmişti. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız B şıkkıdır. Beklediğim diğer bir soru tipi. CHP grubuna dörtlü takriri veren milletvekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? CHP'nin özellikle ekonomik politikalarını eleştiren partideki bazı milletvekilleri parti grubuna dörtlü takrir olarak bilinen uyarıyı vermişlerdir. Şifremiz Cafer'di. Bazı arkadaşlar buna gülüyor ama E'yi eleyelim. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan. Değerli arkadaşlarım, bakalım bunlar var mı? Celal Bayar var. Adnan Menderes var, Fuat Köprülü var, Refik Koraltan var. Cemal Gürsel 4. Cumhurbaşkanımızdır biliyorsunuz ki. 60 darbesinde Milli Birlik Komitesi'nin başındaki kişiydi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam C burada da var. O kadar onu bir zahmet şey yapın yani değerli arkadaşlarım. Celal Bayar olmazsa olmaz. Reşad-ı Sani. Diğer sorumuz 1980-88 arasında İran'la yaptığı savaş nedeniyle hem ekonomik hem de siyasi olarak yıpranan Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin 90'da aşağıdaki ülkelerden hangisini işgal etmiştir? Değerli arkadaşlarım, buradaki cevabımız Kuveyt'tir. Kuveyt'i işgal etmesiyle Körfez Savaşları başlamıştır. Daha sonraki süreçlerde 2. Körfez Savaşı da olacaktı. Biliyorsunuz ki tahttan indirilecekti Saddam Hüseyin. Cevabımız B şıkkı. Sorular bu şekildeydi. İnşallah yanlışınız yoktur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.